Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Osman Gazi oyununu son güncellemelerini, yani final güncellemelerini oynayacağız. Ve serisini, güncelleme serilerini yapacağız arkadaşlar. Videoya beğenip kanala abone unutma, olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın abone olma sayısı bir oldu arkadaşlar. Daha fazlasını bekleriz arkadaşlar. Bu seriden sonra hangi seri oynayacağımızı siz karar verin arkadaşlar. Yani siz karar verin derken yani siz yani siz karar verin ki yorumlara yazın arkadaşlar. Siz yazarsanız ben de hangi oyun oynayacağımızı bileyim. Evet arkadaşlar, sizi videomla baş başa bırakayım. İyi seyirler.